Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte Gran Turismo yedide ikinci bölümle karşınızdayım. Biliyorsunuz ilk bölümde e, ilk bakış yapmıştık ve oyun gerçekten harikaydı. E, çok beğenmiştim. Güzel izlenme ve güzel e, like aldı. İyi yorumlar aldı. Çoğu kişi devamı gelsin dedi. Ben de bu yüzden oyunun devamını çekme kararı aldım. Bu, e, buradan da bilgisini sizlere vereyim. Oyun gerçekten çok güzel. Ee, bu arada oyunda bayağı kendimi geliştirdim. Bir sürü yeni araba, arabam oldu. Bir sürü yeni arabalarımız var. Zaten üstten de gördüğünüz gibi inanılmaz bir e, kredi kastım. üç yüz kırk bin kredi kastım ve üç yüz otuz bin krediye e, yeni müthiş bir araba aldım. Onu da göstereceğim. Haritadaki her yeri açtım. İşte Scapes. E, bir ilk bölümde gösteremediğim şeyleri burada göstereceğim. Scapes arkadaşlar, e, arabalarınızı Ee, işte böyle böyle çeşitli yerlerde çok güzel fotoğraf bölümü. Ee, buradan istediğiniz güzellikte fotoğraflar çekebiliyorsunuz. İkincisi görevler kısmı açıldı. Görevlerde istediğiniz göreve girip buradan kredi kazanıyorsunuz veya işte, e, bakın Sihirli Dağ diye bir bölüm var. Mesela en sonunda şöyle bir yarış var. E, bunu tamamlamıştım ben zaten. E, koleksiyoncu seviyemiz on olduğu takdirde yeni görev açılacak falan filan. Her neyse. E, yeni görevler de bu şekildeydi. Bu arada sesim Pulse üç D'nin mikrofonunu, mikrofonunu kullanıyorum. Oradan geliyor. Onu da söyleyeyim. Lisans merkezi açıldı. Bir önceki bölümde olmayan yerleri gösteriyorum. Çünkü oyunu bayağı oynadım. Ulusal B lisansı elde ettik. Ulusal A lisansını da kazandık. Sırada uluslararası B var. Ee, inşallah onu da kazanırız. Sonra uluslararası A ve süper lisans falan diye gidecek. Size bunlar bitirdikçe araba ödülü falan geliyor. Sonra dünya pistleri zaten vardı. Vitrin. E, vitrin var. Modifiye merkezi açıldı. Modifiye merkezi e, de şeyler açıldı. Zaten vardı ilk bölümde biliyorsunuz. Takım sporları, yarı yarış, yarış, extreme diye buradan böyle tek tek de istediğiniz arabanızı güçlendirebiliyorsunuz. Sonra G T Auto. Burada otomobil bakım servisi var. Burada da yeni arabamızı göreceksiniz. Ferrari. Ee, işte yeni arabam Ferrari F sekiz Tributo on dokuz P P'si yedi yüz altmış beş sıfır virgül yedi sıfır yedi gücünde. İnanılmaz bir araba. Burada oto yıkama var arkadaşlar. elliye bakın, hatta sizin gözünüzün önünde yıkayayım. <clears throat> Otomobil yıkanıyor diyor. Ee, DualSense'in bu arada touchpad'inden şeyinden çok güzel, mikrofondan çok güzel ses geliyor. Sesi geliyor, ona bayıldım. Bayağı detaylı. Yağ değişimi, motor revizyonu, sağlamlığını düzelt falan bir sürü şey var. E, arabayı gıcır gıcır yaptık. <clears throat> Buradan otomobil özelleştirme bölümü var. E, jantları değiştirebiliyorsunuz. İşte arabanın rengini, özel parçalar, işte kanat takabiliyoruz. Yeni kanat mesela. Ben şu anlık bu kanadı kısa kanat tercih ettim ama istersek bunu da kullanabiliriz. Sonra ön, önde de şöyle hatta on beş bine güzel bir, e, şey alabiliyoruz. on beş bin kredi kasıp bunu da alacağım. Ben bu arabayı bayağı modifiye edeceğim, güçlendireceğim. Çünkü bayağı, e, alması zorladı zaten beni. E, bayağı bir kastım. Birkaç saat uğraştım. Evet, bu tasarımlar da böyleydi. Sürüş ekipman bölümü var bir de. Evet arkadaşlar, e, oyunda çok oyunculu mod da var bu arada. Brand Central, ya, oyunda sıfır arabaların satıldığı yer. İlk bölümde göstermiştim. İşte Amerika'da Ford, Chevrolet, Dodge, Infiniti, e, Tesla, Escort, Chris, onlar burada, e, markalar da var. Amerikan markaları, Avrupa markaları, Jaguar, Aston Martin, McLaren, Beck, Radical, Lewis Hamilton'ın, e, şeyi var, lisansı herhalde Lewis Hamilton oyunda yarışçı biliyorsunuz Formula. Her neyse, Volkswagen, e, Mercedes A M G, Mercedes-Benz, B M W, Audi, Porsche, Mini Cooper, R A F, Alfa Romeo, Ferrari'den buradan, e, aldım yeni arabamı. E, gerçekten çok güzeldi. İşte elde edildi. Bunu aldım. üç yüz otuz bin beş yüz kredi verdim arkadaşlar bu arabaya. Yeni, e, zaten şeyler de var. Mevcut burada. E, benim arabamın iyisi zaten. Değiştirirsem, yani arabayı şey yaparsa bunu alırım. Bu da süpermiş. Çok güzel. E, burada bir sürü çeşitli bütün araba markaları var. Hepsi lisanslı. dört yüz elli dört çeşit araba markası var. Nissan'a da bakalım isterseniz. Nissan'da da müthiş arabalar var. İşte böyle. Tek tek gösterdim. Asya Pasifik diye de gidiyordu. Ee, en son böyle. Sport bölümü var. Garaj, kafe, dünya pistleri, vitrin, modifiye. Evet. Garaj. Garajdan da elde ettiğimiz ilk bölümden ve, e, araları, arabaları göstereyim. İşte bu benim arabam. İç dizaynı bu şekilde, gerçekten birebir aynı. Jant, lastikler bu şekilde. Arkaya kanat takmıştık. Spoiler. Güzel olmuştu. Ee, bu da bu şekildeydi. Otomobil ayarları var. Araç değiştirden işte karşınızda yirmi iki aracım. Oyunda şu an toplam yirmi iki aracımız var. Ee, F sekiz Tribo on dokuz en güçlü arabamız, yedi yüz altmış beş gücünde. Ardından dört yüz elli dört ile Corvette Convert geliyor. Sonra Clio beş yüz on beş gücünde Clio'muz var. İlk bölümden, e, gerçi ilk bölümde bu yoktu doğru. Corolla, e, Integra, Mazda, Volkswagen'in bir minibüsü var. Sonra bir yine bir Volkswagen. Toyota Aqua, Mazda Demio, Mini Cooper, e, Citroen, bir tane daha Polo, Volkswagen Polo, Polo, Mini Cooper, Abarth, e, Swift Sport, Suzuki, Honda Fit, Volkswagen'in Volkswagen'ı, Fiat beş yüz ve Honda Civic. E, arabalarım bu şekildeydi. Buradan zaten otomobil koleksiyonu bölümü var. Otomobil koleksiyonundan da elde ettiğimiz işte A B, Amerikan marka araçlar bu şekilde. Daha bir tane elde etmişiz ama Almanya'dan var bayağı. E, Fransız, Güney Kore diye gidiyor. Böyle sıralı zaten bir sürü mevcut. İtalya'dan da Fiat beş yüz, Abarth ve bizim efsane arabamız. İşte bunu da durdurup hikayesine bakabilirsiniz. Her neyse yarışa geçelim. Ben ilk bölümden ilk bakışta, e, gösteremediğim şeyleri oyunun detaylı bir şekilde sizlere gösterdim. İlk bölümde bunları zaten anlattık. İkinci el falan. Dünya pistleri diyelim. Dünya pistleri diyelim. Buradan, e, Amerika, Avrupa, Asya, Okyanusya, Avrupa diyelim. İtalya'dan şurada en yüksek kredi yine veriyor. Otomobil tipi yarış otomobili olacak diyor. Ha, bu olmuyor. G T kupası yüz beş bin kredi. Yani bu iki kez hatta diyor ki yakıt tüketimi oranı, lastik aşımını oranı diyor. Araç değiştir dersek de benim şu anlık oraya girecek bir arabam yok arkadaşlar. Sunday Cup, e, çok basit mi olur bizim için? beş bin kredi. Çıkalım şuna bakalım. yedi bin kredi, on bin kredi. Gelin buna bir girelim. Birinci alana on bin kredi ödüllü. Tur sayısı iki. Bir buna girelim. Ardından bir yarışta atarız. Sonra videomuzun sonuna geliriz. Başlat diyelim. sekiz kişi olacak. Ferrari'nin asıl gücünü göreceksiniz arkadaşlar şimdi. Bu arada kamera değiştirmeyi de buldum. R bire iki kere basınca böyle arabayı dıştan da göstereyim size. Bizim Ferrari işte. Bu arada iki yüz otuza çıktı, ne oluyor? Aman of. Of, görmedim. Çok hızlı, bayağı iyi. Ya çok kolay şekilde tur bindirerek birinci oluruz burada. Zaten şu an ikinciliği elime aldım hemen. Gel bakayım oğlum. Lopez gel. Birinci Lopez. Araba bu arada çok, ya saniyeler içerisinde üç yüze üç yüzü görüyor. üç yüze yaklaşıyor. Tabii hız basma yeri oldu mu zaten göreceksiniz şu an. Hız radarından. Arabayı içten gösteriyorum. İç dizaynı bu arada inanılmaz güzel olmuş. Direksiyonu çok güzel. Bir de dıştan oynayalım. Arabayı dıştan oynayalım.
Araba harika. Yani Ferrari'yi e, kararsız kaldım bazı modellerini ama güzel bir modelini aldık. Cidden harika ya. Oyun, yani oyuna diyecek kelime yok zaten, bence oyun çok iyi bir yarış oyunu. PlayStation'ın en iyi yarış oyunu. PlayStation özel zaten. E, ilk turu bitiriyoruz. Let's go. Şu an iki yüz elliyi gördük. iki yüz altmış. Ne oluyor? üç yüz mü geliyor? üç yüz mü geliyor? Frene bas dedi. iki yüz doksanı görmüştüm. Ama frene bas dedi. Ben de frene bastım. Kurallara uyalım. Tabi bazen uymayabiliyoruz ama onları çaktırmayın. Biraz pistin dışına çıktık ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yani arkamda kimse yok. Öyle bir arabamız o kadar hızlı ki rakiplerin arabası iyi olmasına rağmen yetişemedi bu arada. Hani onların da kötü değil o kadar da tabii Ferrari değil. Hiçbirininkinin. Yani biz bitirdik neredeyse yarışı. Çok kolay olacak. En yakın rakibimize yirmi saniye fark atmışız. Orada yazıyor zaten. Gittikçe de atmaya devam ediyoruz. Oo! Gazlama zamanı. Haydi. iki yüz yetmiş ile bitirdik zaten şeyi, yarışı. Birinciyiz. Birinci bitirdik. Tabii ki de bu arabanın hakkını vermek lazımdı. <clears throat> yirmi altı saniye fark atmışız. <clears throat> Avrupa Pazar Kupası'nı da bu arada tekrarı da izleyebiliyorsunuz ama tekrarı izlemeye hiç gerek yok. Biz bir yarışta atalım. Ee, biz bir yarışta atalım. Sunday Cup beş yüzü yaptık. Sa- Şunu mu oynayalım ya? yedi bin kredi. on üç bin dokuz yüz kredimiz olmuş bu arada. Yani evet, bir de Sunday Cup dört yüze girdim. Avrupa Sunday Cup dört yüze girdik arkadaşlar. Ee, bakalım. Haydi. Let's go. Araba çok çabuk hızlanıyor. Yani benim yapmam, bir şey yapmama gerek kalmıyor. R ikiye bastınız mı zaten. Oo, oo, oo.
Wow. Hop, yanlarından böyle geçerim. Taks. Bas. Şu virajı da alırsak güzel olur. Aynen öyle. Bir daha dıştan görelim arabayı. Araba gerçekten inanılmaz. Şöyle de göstereyim. Şöyle düz yola geleyim de göstereceğim. Pistten çıktık, göstereceğim diye. Önü harika. Yani bir araba bu kadar güzel olur cidden. Ee, öne bakalım derken camı kırıyorduk. Bu arada yaptırırız. Sorun değil. Çok bir hasar yok. Çizik var ya. Bir şey olmaz. Yine büyük bir farkla yolumuza devam ediyoruz. İlk tur bitmek üzere. Bu arada evet. Şöyle de yandan görürsek inanılmaz duruyor ya. Arabanın rengini sonra dizaynını değiştireceğim. Bu arabayı birkaç bölüme modifiye edeceğiz. Modifiye etme, Ferrari'nin modifiye etme e, videosunun gelmesini istiyorsanız üçüncü bölümde, e, yani üçüncü videoda like atın ve yorumlarda Ferrari modifiye et yazın. Yani biraz değiştireyim mi? Mesela rengi böyle mi kalsın yoksa rengini değiştireyim mi? Yorumlarda size bırakıyorum. Bu arada onu da söyleyeyim dedim yani. Evet, şimdi tekrardan bir yirmi yedi saniye, bu sefer çok daha büyük bir fark ile birincilik geliyor. Bayağı büyük bir fark. otuz iki saniye neredeyse fark attık. <laughs> Oo, yani çok büyük ya gerçekten. Bu yani arabanın konforu inanılmaz. Arabaya güzel şey yapabiliyorsunuz. Orada bir an pistten çıktım. Arabayı bu arada kontrol etmek sandığınızdan kolay değil. Yani araba çok hızlı ama bazen sıkıntı da yaratabiliyor tabii bu hızı.
Tabii çok rahat bir şekilde yine birinci oluruz. kırk saniye falan fark attık herhalde. Millet daha gelir. Biz bir tur daha bindiririz. Neredeyse kırk saniye fark atmışız. Av-, Avrupa Pazar Kupası'nı da alıyoruz ve yirmi bir bin kredimiz oluyor. yirmi bin dokuz yüz kredi. Gerçekten harika. Çıkış diyelim. Ardından bu videoda da zaten iki tane yarış yaptık. İki, iki, e, iki yarış, iki birincilik İtalya'nın iki bölgesinde de kazanmış olduk kupalarımızı, birincilik kupalarımızı. Kafeden zaten on dördüncü aşamaya geldim bu arada kafede. Onu da size gösteririm. Hatta göstereyim. Göstereyim değil. Gösterelim. Menü kitaplarına bakın. Menü kitabı No on dört, koleksiyon Mustang. üç tane Ford Mustang'in işte Match, Boss ve G T on beş modellerini almak için Amerika'da yarışacağız. Onları video dışı hallederim. Bu videoda ben, e, sizlere arabayı size tanıtmak istedim. Ferrari'yi. Ferrari F sekiz Tributo on dokuz. Ama hatta ismini de şöyle göstereyim. Garaja girelim. Oradan bakalım. Ferrari F sekiz Tributo on dokuz. Ferrari F sekiz diyelim arkadaşlar. Yani en iyisi o bence de. Evet, araba cidden yanmaz. Yorumlara on üzerinden puanınızı bekliyorum. Her neyse bir videonun daha sonuna gelelim. Daha fazla Gran Turismo yedi videoları gelmesini istiyorsanız kanalımda abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.